Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize saygılar, selamlar. Yine çok büyük ve bomba bir kamuoyu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bir hisse senedinden inanılmaz bir açıklama geldi. Çok özel bir açıklama bence ve büyük bir miktardaki açıklama. Burada vermiş olduğumuz bilgileri lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayınız arkadaşlar. Ve bize de destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Görüyorsunuz günde 10-15 tane, 15'ten aşağı düşmüyor genellikle, öyle diyelim. Haber sunmaya çalışıyoruz. Bizim de buradaki tek kazancımız sizlerin izlemesi ve bunu insanlara daha fazla kişiye ulaştırabilmemiz. Evet dostlar, Gen İlaç ve Sağlık Ürünleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi özel durum açıklaması yaptı ve bu açıklama SMA ilacının Türkiye'de şirketimiz adına ruhsatlandırılması. Bu çok önemli bir açıklama arkadaşlar. Gelecek adına da çok önemli bir açıklama. Gördüğünüz gibi. Evet, yapılan açıklama güncel mi? Güncelleme mi? Hayır. Düzeltme mi? Hayır. Yapılan açıklama ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Zaten bu açıklamadan sonra hissenin durumunu da sizlere birazdan göstereceğim arkadaşlar. Bugüne kadar şirketimiz tarafından yurt dışından şahsi tedavi için reçete bazında temin edilerek hastaların kullanımına sunulan SMA, spinal müsküler atrofi hastalığın tedavisine kullanılan Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanmış ve Sosyal Güvenlik Kurumu SGK tarafından bedeli karşılanan tek tedavi yöntemi olan Nusinersen sodyum etken maddeli Spinraza 12 mg 5 mg intraartiküler enjeksiyonluk çözelti adlı ilaca ilişkin olarak şirketimizce yapılan ruhsat başvurusu olumlu sonuçlanmıştır. Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu 11.29.2022 tarihli 11.30.2022 günü tebellüğ ettiğimiz yazısında şirketimiz adına ilaç ruhsatının 11.25.2022 tarih ve 2022 677 numara ile düzenlendiğini tarafımıza bildirmiştir. Ruhsatlandırma işleminin sonuçlandırılması ile bugüne kadar SGK ile şirketimiz arasında yapılan alternatif geri ödeme sözleşmesi ile temin edilen bu ilacın satış ve pazarlama hakları Türkiye'de münhasıran şirketimize verilmiştir. Söz konusu ilaç şu an itibariyle ülkemizde SMA hastalığının tedavisi için kullanılabilecek ruhsatlı tek ilaçtır. İlacın şirketimizin 2023 yılı toplam satışlarına katkısının güncel kurlarla 1 milyar 100 milyon lira TL ile 1 milyar 250 milyon lira TL arasında olması beklenmektedir arkadaşlar. Evet, çok büyük bir rakam görüyorsunuz. Gen için önemli bir gelir kaynağı olacak.
İş bu açıklamamızın İngilizce çevirisi ekte yer almakta olup metni arasında herhangi bir farklılık olması durumunda Türkçe açıklama metni esas olarak kabul edilecektir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Gen İlaç ve Sağlık Ürünleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi SMA hastaları için ülkemizde SGK'nın ödediği tek ilacın ruhsatını almış bulunmakta. Evet, şirketimiz adına ilaç ruhsatının diyor düzenlendiği bildirilmiştir diyor. Şimdi şirketi hissenin son durumuna da bakalım arkadaşlar. Çünkü bu haberle birlikte hisse nasıl duruma gelmiş bir görelim. Saat 13.14'te bu kap açıklaması yapıldı. Evet, ilk önce bir Borsa İstanbul'un genel durumuna bakalım. 15.10 güncellemesiyle 0.33 yukarıda. Bir ara çok düşmüştü Borsa İstanbul ama sonra tekrar şu anda bu yükseliş evresinde. Sonlarda genellikle böyle oluyor arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Gen İlaç. Evet, Gen İlaç arkadaşlar gördüğünüz gibi tavanda. Saat 13 itibariyle bu haberle birlikte tavana çıkmış bir hisse senedi görüyorsunuz. İşte kap haberlerinin ve bildirileri bu kadar önemli arkadaşlar. Keşke daha önceden haber yapabilsek ama ancak bu saatte yapabiliyoruz. 10 dakikalık durumunda ise 5 günlük durumunda ise %10.87 gibi endeks üstü bir gelir var. Şu anda da 40.80'de zaten en yüksek değerinde, tavanda büyük bir ihtimalle böyle kapatacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Para Bilgi kanalında verilen bilgilerin bir yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatalım. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Kanalımızın aktif olarak katıl butonu da aktif durumda şu anda. Eğer kanalımıza katılarak bize cüzi miktarlarda aylık destek olabilirsiniz. Hepinize bol bol kazançlar arkadaşlar. Selamlar, saygılar.